Tüm manifestlerimi yaptım. Aşk hayatım harika gidiyor. Para zaten bende. İşte sen tamam. Bir de sağlığı hallettik mi?
Tamamen negatifi atıyorum, evrene gönderiyorum.
Son yıllarda manifesting yani iste, inan, olsun felsefesi her yerde. Sosyal medyada, kişisel gelişim kitaplarında, ünlülerin hayat hikayelerinde. Üzüm yiyen yiyene. Artık yersen.
Rabbim seni yormak istemem ama rica etsem benim şu on iki üzüm dileklerime bir el atar mısın?
Peki bu manifesting dedikleri şey gerçekten işe yarıyor mu? Yoksa evrene sipariş vermek sadece bir şehir efsanesi mi?
Bir milyon dolar istiyorum. Ama herkesin var, benim yok. Geldim.
Öncelikle manifesting nedir? Kısaca bir şeyi gerçekten ister ve ona odaklanırsan hayatına çekebilirsin fikrine dayanıyor. Hani evrene pozitif enerji gönder, karşılığını al diyorlar ya. İşte tam olarak bu. Bunu yapanlar iş bulmaktan aşka, paradan sağlığa kadar her konuda manifesting uyguladıklarını söylüyorlar. Hatta bu konuyu biraz abartıp her davranışını evrenin hareketine göre şekillendirenler bile var.
Ben Özge'yi istiyorum. Özge! Özge, gel, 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 gel.
Ama işin biraz daha bilimsel tarafına bakalım. Psikolojiye göre bir şeye inanıp ona odaklanırsan beynin de bunu gerçekleştirmek için çalışmaya başlar diyor. Özetle sadece istemek yetmez. Harekete geçmek şart. Tabii ki manifesting sadece oturup dilek tutmak değil.
Bin lira istiyorsunuz diyelim ki, evrene tamamen bin, bin, bin.
Olumlamalar yapmak, hedef belirlemek ve buna yönelik adımlar atmak işin en önemli kısmı. Yani bir gün zengin olacağım demek yerine finansal özgürlüğümü kazanmak için şu adımları atıyorum demek daha etkili. Sonuç, evren sipariş hattı gibi çalışmıyor. Ama sen neye odaklanırsan onu hayatına çekiyorsun.